Bugün F C yirmi beş oyununda transfer dedikodularını gerçeğe dönüştürerek rebuild yapıyoruz. Bakalım yeni yıldızlarıyla birlikte Süper Lig'de şampiyonluğa hangi takımımız ulaşacak? Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Öncelikle ismi Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor ile anılan bütün futbolcuları takımlarımıza transfer edeceğiz. Sonrasında burada Anadolu takımlarının da güçlerini koruyabilmeleri ve iddialarını sürdürebilmeleri için onlara da birkaç transfer yapacağız. Çarkımızda yer alan on beş tane takımdan beş tanesine yıldız oyuncu dağıtıyoruz. Burada gördüğünüz gibi oyuncu çarkımızda da on tane futbolcu mevcut. Bu on futbolcudan beş tanesi Süper Lig'e transfer olacak. Ama önce dört büyüklere transferleri gerçekleştireceğiz. Ondan sonra da Anadolu takımlarına oyuncularını dağıtırız. Beşiktaş'la başlıyoruz. Beşiktaş Benfica'dan Orkun Kökçü'yü almıştı. Hemen onu bir gerçekleştirelim. Transferi yapalım. Sonrasında yine Benfica'da Kerem Aktürkoğlu'nun da ismi Beşiktaş'la geçiyor. O yüzden onu da transfer edeceğiz. Beşiktaş çok iyi iki tane sağ bek oyuncusuyla anlaşmasına rağmen son anda iptal oldu maalesef. Onlar için sıradaki sağ bek hedefi ise Lucas Vazquez, yine Real Madrid'den, o da Beşiktaş'a transfer olan bir diğer oyuncu oldu. Yine Milan takımından transferi kesinleşen Tammy Abraham'ı da Beşiktaş'a transfer ettik. Bakalım Süper Lig'de bu sezon kaç gol atacak? Yine Hoffenheim takımından sol bek oyuncusu yeni transfer Jurasek'te Beşiktaş'a katılan bir diğer oyuncu oldu. Böylelikle sol bek mevkisindeki eksiği de kapatmış olduk. Son bir oyuncu alacağım Beşiktaş abi. Belki birazcık tepki çekeceğiz ama bence ilerleyen zamanlarda bu transferin olma ihtimali bayağı bir yüksek. Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci'yi de Beşiktaş'a transfer edeceğiz. Özellikle Beşiktaş'ın çok ihtiyacı olan bir oyuncu bence. Yine birazdan Fenerbahçe'ye de transferleri yaptığımızda o eksikliği kapatmış oluruz zaten. Ve Beşiktaş için transferlerimizi tamamladık. Kalede Mert Günok var. Sol bekte Jurasek, stoper ikilisi Uduokhai ve Paulista, sağ bekte de Lucas Vazquez. Orta saha şu anda Süper Lig'in en iyi ikililerinden bir tanesi Gedson Fernandes ve Orkun Kökçü'den oluşuyor. Yine sağ kanatta İrfan Can, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu var. Ofansif orta sahada Rafa Silva, onun önünde ise Abraham mücadele edecek. Yani gerçekten Beşiktaş bu kadroyu gerçek hayatta da kurabilirse şampiyonluğun büyük favorilerinden bir tanesi olur. Ve şimdi Fenerbahçe'deyiz. Fenerbahçe'nin de ilk transferi Jhon Duran olmuştu. Hemen onu F C yirmi beşte gerçekleştiriyoruz abi. Reytingi birazcık düşük ama yine de bayağı bir verim verebilir diye düşünüyorum. Fenerbahçe'ye ikinci transferimiz de Asensio olacak. O da son zamanlarda artık bayağı ihtimali yüksek olan bir transfer. seksen reytingde sağ kanat oyuncusu Dušan Tadić yerine ilk on bire girer muhtemelen. Ve gündeme bomba gibi düşen bir iddia, Hakan Çalhanoğlu da Fenerbahçe'ye transfer olacak. Inter'den seksen altı reytingiyle asist kralı olabilir mi diye çok merak ediyorum. Çünkü F C yirmi beş oyununda bayağı verim veren bir oyuncu. Fenerbahçe'nin bir diğer kesinleşen transferi de sol bek mevkisinde abi Archie Brown. Reytingi bayağı bir düşük, yetmiş bir, ama yine de transfer edeceğiz onu, hatta ilk on birde bile oynayabilir.
Ve son olarak alacağımız oyuncu da Trossard olacak arkadaşlar. Bu transfer birazcık zora girdi. Çünkü Trossard Arsenal'la sözleşme yeniledi ama özellikle transfer döneminin sonlarına doğru bence kesinlikle yine gündeme gelecektir. Tam böyle Fenerbahçe'ye uyan bir oyuncu. Ve Fenerbahçe için de transferleri tamamladık arkadaşlar. Kalede Livakovic var. Stoper üçlümüz Çağlar, Diego Carlos ve Skriniar'dan oluşuyor. Fenerbahçe'nin de orta sahası gerçekten çok güçlü. Hakan Çalhanoğlu ve Fred var. Onların önünde ise Talisca, sol kanatta Trossard, sağ kanatta Asensio. En ileri uçtaki ikilimiz ise Jhon Duran ve Yusuf En-Nesyri olacak. Bu ikilinin de Süper Lig'deki performansını çok merak ediyorum açıkçası. Devam etmeden önce bu videoya çok büyük emek verdik arkadaşlar. Saatlerdir kayıttayım. Yalnızca on saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ve şimdi sıra Galatasaray'da. Galatasaray'ın yaptığı ilk transfer Leroy Sané'ydi. Onu F C yirmi beş oyununda da gerçeğe dönüştürdük. Hazır Real Madrid'e kadar gelmişken ben buradan Sacha Boey'u da transfer etmek istiyorum Galatasaray'a. Bu transfer de özellikle ilerleyen dönemlerde gerçekleşebilir diye tahmin ediyorum açıkçası. Ve Manchester City takımındayız. Buradan da Galatasaray'a alacağımız iki tane oyuncu olacak. İlk olarak seksen altı reytinglik Ederson Galatasaray'ın yolunu tutuyor. Eğer gerçekleşirse inanılmaz bir transfer olur. Bir sonraki oyuncumuz da İlkay Gündoğan olacak. Onun da ismi sıklıkla Galatasaray'la anılıyor abi. Başlangıçta iki dedik ama aslında bir oyuncu daha var Manchester City'den alacağımız. Bunun haberi de daha dün düştü arkadaşlar. Akanji, o da seksen üç reytingde stoper mevkisinde yine Galatasaray'ın ilgilendiği bir isim. Yani Manchester City'den üç tane oyuncuyu transfer etmiş olduk toplamda Galatasaray'a. iki tane Bayern Münih'ten, üç tane ise Manchester City'den almış olduk arkadaşlar. Burada Victor Osimhen zaten hala Galatasaray'da gözüküyor oyunda. O yüzden onu transfer etmeyeceğiz. Yani Galatasaray'a da toplamda altı tane oyuncu aldık. Burada Galatasaray'ın zaten kadrosu birazcık daha oturmuş olduğu için yani çok da transfere ihtiyaçları yok açıkçası. Burada yalnızca bir sol bek mevkisine daha oyuncu alabilirdik ama o mevkiyle ilgili de Galatasaray'la ismi geçen hiç kimseyi bulamadım. Yani bence acilen Galatasaray'ın o bölgeye bir transfer yapması lazım ama bakalım ileride nasıl olacak. Şu anda Galatasaray'ın kadrosu da bayağı iyi. Kalede Ederson var, sol bek Eren Elmalı, stoper ikilimiz Akanji ve Davinson Sanchez, sağ bekte Sacha Boey. Yine Galatasaray'ın orta sahası da çok güçlü. İlkay ve Torreira'dan oluşuyor. Onların önünde Gabriel Sara var. Sol kanatta Barış Alper, sağ kanatta Leroy Sané, en ileri uçta ise Victor Osimhen oynayacak. Ve Trabzonspor'dayız. Trabzonspor'da da ilk olarak Saul Niguez'i transfer edeceğiz. O da yeni kesinleşti abi. Mutlaka Trabzon'a güç katacaktır. Yine Southampton takımından Paul Onuachu da Trabzonspor'a transfer oldu. O da yetmiş dört reytingde Simon Banza yerine ilk on bire girecek. Yine Girona takımından sağ kanat oyuncusu Tiskangov'u da Trabzon'a transfer ediyoruz. O da ismi geçen oyunculardan. Reytingi de bayağı bir yüksek, seksen bir. Bakalım Süper Lig'de neler yapacak.
Son olarak da Fatih Tekke Hoca'nın çok istediği ama Trabzonspor'un alamadığı Jeremy Boga. Bu transferi de F C yirmi beş oyununda gerçekleştirip performansına bakmak istiyorum. Sonuçta Fatih Tekke Hoca'nın bu oyuncuyu oynatma hakkı var bence. Gerçek hayatta olmasa da F C yirmi beş oyununda bu transferi yapacağız. Trabzonspor'da da hücum hattı tamamen yenilendi. En ileri uçta Paulo Onuachu var. Sol kanatta Jeremy Boga, sağ kanatta ise Tiskangov oynayacak. Bence eskisinden daha güçlü bir kadro oldu abi. Burada yalnızca stoperde birazcık eksikleri var ama o da genç bir oyuncu, sezon içerisinde gelişebilir. Ve şimdi Anadolu takımlarının transferlerindeyiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz on beş tane takımdan beş tanesine yıldız oyuncu dağıtacağız. Birer tane. Bakalım ilk şanslı takımımız hangisi olacak? Çarkımız dönüyor. Gelen ekip Bodrum F K oldu. İnanılmaz gerçekten, çok da ihtiyaçları olan bir takım. Bakalım Bodrum F K hangi yıldız oyuncuyu alacak? Çarkımızı bunun için çevirdik ve gelen futbolcu Florian Wirtz oldu. Mükemmel bir transfer ve seksen dokuz reytinglik Florian Wirtz'i Bodrum F K'ya aldık abi. Bakalım neler yapacak Süper Lig'de. Şimdi ikinci takımımız için çarkımızı çevireceğiz. Bakalım bu defa şanslı olan hangisi abi? Başakşehir mi Samsun mu? Tam ortada ama Başakşehir geldi. Başakşehir buradan iyi bir oyuncu çıkartırsa şampiyonluk iddiası bile kurabilir. Bakalım hangisi gelecek? Çarkımızı çevirdik ve gelen futbolcu Griezmann mı Bellingham mı? Griezmann geldi. Ve Atletico Madrid takımından Griezmann da Başakşehir'in yolunu tutuyor. Bakalım onları şampiyon yapabilecek mi? Şimdi üçüncü şansı ekibimizi belirleyeceğiz. Çarkımız bunun için dönüyor ve gelen takım Eyüpspor. Onlar da Süper Lig'de iddialı bir takım. Bakalım hangi oyuncuyu alacaklar abi. Çarkımız dönüyor ve Vinicius Junior geldi Eyüpspor'a. Ve Real Madrid'in yıldız oyuncusu Vinicius Junior'ı da Süper Lig'den Eyüpspor'a transfer etti. Ve yalnızca iki takıma daha yıldız oyuncu dağıtacağız. Şimdi sıradaki ekibimiz için çarkımızı çevirdik ve gelen takım Antalya mı Sivas mı? Antalya Spor geldi. Bakalım Antalya hangi yıldız oyuncuyu alacak abi? Çarkımızı döndürdük bir kez daha. Bu defa gelen futbolcu Harry Kane oldu. Ve bir kez daha Bundesliga'dayız. Bu defa Bayern Münih'ten Harry Kane'i Antalya'ya transfer ettik. Artık son takımımızı belirleyeceğiz abi. Çarkımızı bunun için çeviriyoruz ve bu defa gelen ekibimiz Samsunspor. Şimdi de Samsun'un alacağı oyuncu belli olacak. Mbappe geldi, inanılmaz. Ve Real Madrid'in bir diğer yıldız oyuncusu Mbappe de Süper Lig'e geliyor. Bu defa Samsunspor'a transfer ediyoruz. Ve rebuild'imize başlıyoruz arkadaşlar. Süper Lig'i fazla etki etmemek adına Adana Demirspor ile takip edeceğiz. Toplamda üç sezonluk bir rebuild yapacağız. Bu üç sezonda en çok şampiyonluk alan takım ise videonun galibi olacak. Gerçekten özellikle yeni transferlerin ve Anadolu takımlarının performanslarını çok merak ediyorum. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen ilk sezonun sonuna doğru ilerleyip sonuçlara bakalım. Ve Haziran ayına geldik arkadaşlar. Puan durumunda yukarı doğru çıkmaya başlıyoruz. sekizinci Eyüpspor olmuş. yedinci Sivasspor, altıncı Samsun. Şu ana kadar bir sürprize karşılaşmadık.
Beşinci olan ekibimiz Trabzonspor. İlk dörtte sürpriz bir takım var abi. Dördüncü Başakşehir olmuş. Üç büyükler ilk üçe girmeyi başarmış. Üçüncü Beşiktaş. Fenerbahçe ya da Galatasaray'dan bir tanesi şampiyon olmuş. Hemen şimdi ona bakıyoruz. İkinci Galatasaray şampiyon, Fenerbahçe yüz bir puan toplamış. İnanılmaz bir sonuç gerçekten. Burada on dokuz puanlık bir fark var arkadaşlar. Resmen domine etmişler ligi. Bakalım Avrupa'da da aynı performansı sergileyebilmişler mi? Türkiye Kupası'nı da finalde Fenerbahçe'yi yenen Samsunspor kazanmış. Avrupa Ligi gruplarını Fenerbahçe üçüncü, Galatasaray beşinci tamamlamış. Beşiktaş da on beşinci sırada playoff oynayacaklar. Bu turda onlar da Nice'yi eleyip son on altıya yükselmeyi başarıyor. Son on altıda Fenerbahçe Roma'ya elenmiş. Toplamda üç iki ile ilk maçta iki sıfır kazansa da kendi evinde ikinci maçta üç sıfır yenilip elenmiş abi. Gerçekten çok dramatik bir maç olmuş. Ama Galatasaray Atletik Bilbao'yu mağlup etmeyi başarıyor ve çeyrek finale yükseliyor. Bu turda da Ajax'ı toplamda altı bir ile geçen Sarı Kırmızılar yarı finale yükseldi abi. İnanılmaz bir performans. Bakalım yarı finalde neler yapmışız. Roma'yı beş sıfırla geçiyoruz toplamda. Bu nasıl bir sonuç? Galatasaray Avrupa'da destan yazmış resmen. Finalde Tottenham ile karşılaşacağız. İşimiz çok zor. Ama bakalım neler olmuş. Tottenham'a eleniyoruz penaltılarda hem de. Kıl payı kaçan bir kupa. Galatasaray U E F A'yı alamadı maalesef. Penaltılarla dört üç mağlup olmuşuz ama yine de çok büyük bir başarı. İlk sezonda Fenerbahçe Süper Lig'de şampiyon oldu. Galatasaray ise Avrupa'da final oynadı. Bu arada çok sürpriz bir sonuç da Konferans Ligi'nde var arkadaşlar. Başakşehir de Konferans Ligi'ni kazanmış. Onlara da yıldız bir oyuncu transfer etmiştik. Birazdan performansına da bakarız zaten. Süper Lig'de dördüncü olsalar da Konferans Ligi'ni kazanmayı başarmışlar. Gol krallığında sürpriz bir isim var. Galatasaray'dan Alvaro Morata ilk sırada. Yusuf En-Nesyri ikinci, Jhon Duran üçüncü olmuş. Başakşehir'e aldığımız Griezmann dördüncü. Antalya Spor'dan Harry Kane beşinci. Beşiktaş'ta Abraham altıncı olmuş, yirmi golü var. Yine Vinicius Junior on sekiz gol, Mbappe on altı gol. Victor Osimhen burada bayağı aşağılarda kalmış. on dördüncü sırada on iki gol tek atabilmiş abi. Onun dışında Rafa Silva'nın da on golü var. Asist krallığında da ilk sırada Fenerbahçe'den Szymański bulunuyor. Mbappe ikinci. Burada Jhon Duran'ı görüyorum Fenerbahçe'den yeni transferlerden beşinci olmuş. Joao Mario dördüncü. Griezmann buraya da girmiş yedinci sırada. Yine Beşiktaş'tan Abraham da onuncu. Florian Wirtz'in yedi asisti var abi. Fred de on beşinci olmuş. Gol yenmeyen maçta da ilk sırada Mert Günok var. Ederson dördüncü sırada kalmış. İkinci Livakovic olmuş. Uğurcan da beşinci Sırada. İlk sezonda gerçekten inanılmaz sonuçlar vardı. Fenerbahçe rekor puanla ligde şampiyon oldu. Galatasaray ise Avrupa'da final oynadı. Bakalım ikinci sezonda neler olacak. Ve bir kez daha Haziran ayına geldik. İlk sezon çok başa baştı. Bakalım ikinci sezonda sonuçlar nasıl? sekizinci Eyüpspor, yedinci olan takım Göztepe, altıncı Trabzon. Burada bu sezon aşağılarda kalmışlar birazcık. beşinci olan takım Başakşehir, yine yukarıdalar abi onlar. dördüncü Fenerbahçe olmuş. Geçen sezonun yüz bir puan toplayan takımı Fenerbahçe bu sezon dördüncü sırada kalıyor. İlk üçte sürpriz bir takımımız var. üçüncü Beşiktaş, inanılmaz bir sonuç. Bakalım Galatasaray şampiyon olabilmiş mi? Samsunspor şu ana kadar çıkmadı. İlk ikide onlar olabilir abi. Bakalım şampiyon hangi takım olmuş? İkinci Samsun, şampiyon Galatasaray ve yalnızca bir puan farkla yine çok başa baş bir sezon. Dördüncü Fenerbahçe ile şampiyon Galatasaray arasında yalnızca üç puan var abi. Ama burada zafere ulaşan ekibimiz Galatasaray oldu. Bu arada Türkiye Kupası'nı da kazanıp ikide iki yapmayı başarmışlar. Şampiyonlar Ligi gruplarında Fenerbahçe yirmi dördüncü Galatasaray ise yirmi beşinci. Fenerbahçe playoff'lara yükseldi ama Galatasaray elendi maalesef. Bu turda da Atletico Madrid'i geçip son on altıya yükselmişler abi. Yine büyük bir başarı gerçekten. Ama son on altı turunda şanssız bir eşleşmeyle Inter'le oynamışlar. Onlara da toplamda üç iki ile mağlup oluyorlar maalesef. Avrupa Ligi gruplarında Başakşehir dokuzuncu sırada, geçen sezon Konferans Ligi'ni kazanmışlardı. Samsunspor da yirminci olmuş abi. Ama iki takımımız da bir üst turda rakiplerine mağlup olmuş maalesef. Bu sezon Avrupa'da çok da iyi değiliz açıkçası. Burada Konferans Ligi'nde Beşiktaş mücadele ediyor. Onlar da on dördüncü sırada. Playoff turunda rakiplerini yenmeyi başarmışlar. Son on altıya yükselmişler. Son on altıda ise Aston Villa ile eşleşip onlar da eleniyorlar. Hem şanssız hem başarısız bir sezon oldu bizim için. Süper Lig'de gol kralı bu sezon ikinci olan Samsunspor'dan Mbappe olmuş. Yine onu Talisca, John Duran, Vinicius Junior ve Griezmann takip ediyor. Asist krallığında ise ilk sırada Rafa Silva var. John Duran buraya da girmiş. Üçüncü Efecan Karaca yine Adana Demirspor'dan bir oyuncu da dördüncü ve Vinicius Junior da beşinci sırada. Gol yenmeyen maçta ise Mert Günok Ederson'u bir kez daha geçmiş. Üçüncü Okan Kocuk, Berke Özer ve Gionatis de girmiş abi sıralamaya. İkinci sezonda Avrupa'da çok da başarılı değildik açıkçası. Ama ligde şampiyon Galatasaray oldu ve şampiyonluk sayısında Fenerbahçe'yi yakaladı. Bakalım son sezonda neler olacak. Ve sezon sonundayız. Artık birazdan her şey belli olacak. Bakalım bu sezon şampiyon kim olmuş abi? sekizinci sırada Bodrum F K var. yedinci olan takım Antalya, altıncı Samsun, beşinci Başakşehir. dört büyüklerin tamamı ilk dörtte. Bakalım dördüncü Beşiktaş olmuş. Aşağılarda kalmışlar birazcık. üçüncü Trabzonspor ve Fenerbahçe ve Galatasaray'dan bir tanesi şampiyon olmuş yine. Burası gerçekten çok kritik. Hemen bakıyoruz. İkinci Galatasaray, şampiyon Fenerbahçe. seksen sekiz puan toplamışlar. Galatasaray'a on puanlık bir fark atıyorlar. Burada ikinci şampiyonluğu kazanmış oldular. Ama kimin kazandığına karar vermek çok zor arkadaşlar. Çünkü Galatasaray'ın bir şampiyonluğu, bir Avrupa finali var. Avrupa Kupası finali. Fenerbahçe ise Süper Lig'de iki şampiyonluk aldı. Yani burada yorumlara da yazabilirsiniz. Sizce en başarılı takım hangisi oldu? Bu arada Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı da kazanıp ikide iki yapmış. Geçen sezonun şampiyonu Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde on dördüncü sırada playoff oynayacaklar. Bu turda Borussia Dortmund'u toplamda üç iki ile geçip son on altıya yükseliyorlar. Bakalım son on altıda yine Inter'le eşleşip dört üç yenilmişiz. Şaka gibi gerçekten. Inter bu videoda başımızın belası oldu. Avrupa Ligi gruplarında Fenerbahçe ikinci sırada direkt olarak son on altıya yükseldiler. Bu turda ise Portekiz ekibi Famalicao'yu geçip çeyrek finale yükseliyor ekibimiz. Bakalım çeyrek finalde neler olmuş abi. Gent'i yeniyoruz bu turda da. Yarı finali var Fenerbahçe'nin de Avrupa'da. Bakalım finale yükselebilecek mi? Hemen şimdi ona bakıyoruz. Villarreal'i toplamda beş iki ile geçmişiz. İnanılmaz bir sonuç. Finalde Lazio ile oynayacağız. Bakalım Fenerbahçe kupayı kazanabilecek mi? Alıyor. Fenerbahçe'de UEFA kupasını kazandı. Penaltılarda on üçe on iki kazanmış. İnanılmaz bir sonuç gerçekten. Böylelikle bu Avrupa başarısının da üstüne artık bu videonun kazananı sanki Fenerbahçe oldu gibi. Çünkü Süper Lig'de iki şampiyonluk, Avrupa'da bir kupaları var. Galatasaray'ın ise Süper Lig'de bir şampiyonluğu, Avrupa'da ise finali var. Gol kralı da Samsunspor'dan Kylian Mbappe olmuş. Asist krallığında ekstrada Rafa Silva var. Gol yenmeyen maçta ise Fenerbahçe'den Malagon kalesine en çok maçta gole kapatan oyuncu olmuş. Gerçekten çok çekişmeli, başa baş bir mücadele oldu ama dediğimiz gibi burada sanki Fenerbahçe'nin başarısı birazcık daha yüksekti. Sizce en başarılı takım hangisi oldu arkadaşlar? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. dokuz bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.